on Kasım Atatürk'ü Anma Koşusu il seçmelerinde okullardan gelen iki yüz otuz yedi öğrenci koşu parkuruna gönderildi. Ambulans unutuldu. Baygınlık geçiren bir öğrenci iki kişinin yardımı ile parkurdan götürüldü haberimize Gençlik Spor İl Müdürü'nden cevap geldi. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün yaptığı program çerçevesinde on Kasım Atatürk'ü Anma İl Seçmeleri koşusu yapıldı. Koşu esnasında baygınlık geçiren öğrenci omuzlarda götürüldü. Ambulans unutuldu başlığı ile verdiğimiz habere Gençlik Spor İl Müdürü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla şöyle cevap verdi. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün her organizasyonunda sağlık, emniyet ve jandarma ekiplerine gerekli tedbirleri almaları için resmi yazı yazılır. Bu organizasyon içinde önceden ilgili kurumlara almaları gereken tedbirler için resmi yazıyla durum iletilmiştir denildi. Ancak sorularımız cevabını bulmadı. Parkurun yarısında fenalık geçirip bayılan öğrenci iki antrenör yardımıyla kaldırılıp destek verilerek götürülürken ambulans neredeydi? Gençlik Spor'dan gelen açıklamada ambulans vardı denilemedi. Eğer ambulans yoksa ambulans gelmeden koşu neden başlatıldı? Gençlik Spor'un talebine rağmen Sağlık Müdürlüğü ambulans göndermedi mi? İhmal mi vardı? Gençlik Spor'un talebini Sağlık Müdürlüğü dikkate almadı mı? Ambulans verildi mi, verilmedi mi? Soruları cevabını bulmuş değil, sıcaklığını koruyor. Zira daha önce de il dışından gelen öğrenciler kaza yaptığında da ihmal var iddiaları ve soruları gündeme gelmişti. Otobüslerin önünde rehberlik yapan Gençlik Spor İl Müdürü ve görevlisi var mıydı? Eskort aracı ve ambulans var mıydı? Bu soruların cevabı da halen verilmiş değil.